Dazkırı ilçesi Kızılören Köyü mevcut köy yerleşik alanının köyün artan ihtiyaçlarına cevap vermediğinden mevcut köy yerleşik alanının genişletilmesi istenmektedir. Söz konusu köy yerleşik alanının üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun yirmi yedinci maddesinde İl Çevre Düzeni planında açıkça belirtilmediği takdirde ihtiyaç duyulması halinde köyün gelişme potansiyeli ve gelişme düzeyi de dikkate alınarak köy yerleşik alanı sınırları ve özel kanunlara ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla bu alanlarda yapılaşma kararı ve iflas şartları belediye sınırı, il sınırları olan yerlerde Büyükşehir Belediye Meclisi, diğer yerlerde İl Genel Meclisi kararı ile belirlenir. Tespitler kadastro paftasına işlenerek tapu sicilinde belirtilir. İhtiyaç duyulması halinde mevcut köy yerleşik alan sınırları İl Genel Meclislerince yeniden belirlenebilir denildiğinden İlimiz Dazkırı ilçesi Kızılören Köyü'nün köy yerleşik alanının genişletilmesi komisyonumuza uygun görülmüştür. Genel Meclis'in takdirlerine arz olunur. İdari ve Hukuk İşler Komisyonu Başkanı Ömer Dayı ve arkadaşları, İmar ve Bayındırlık Komisyonu Başkanı Salih Sever arkadaşlarının aynı yönde raporları var.
Evet değerli arkadaşlar, her iki komisyon raporunda oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlarımız, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin sekizinci maddesi.
İl Genel Meclis Başkanlığı'na komisyonumuza havale edilen beş bin dokuz yüz doksan beş sayılı kanunla değişik üç bin iki yüz on üç sayılı Maden Kanunu yirmi dördüncü maddesinin üçüncü fıkrasında birinci grup A bentli madenlerin ruhsat süresi en az beş yıldır. Birinci grup A bentli ve diğer gruplardaki ruhsatlar sürenin bitiminden önceki yeni bir projeyle uzatma talebinde bulunması halinde ruhsat süresi uzatılabilir. Hükmü Maden Kanunu'nun bir A grubu madenleri ile ilgili uygulama yönetmenliğinin onuncu maddesinde ise I A grubu madenlerin işletme ruhsat süresi beş yıldan az olmamak üzere rezerve edi-, rezerve göre belirlenir. Ruhsat süresinin bitiminden önce talep harcı ve yeni bir projeyle uzatma talebinde bulunulması, sahada projesine uygun üretim yapılmış maden rezervinin yeterli ve verimli bir şekilde işletilmesi için gerekli yatırımların ve tesislerin inşa edilmiş olması ve temdit projesinin uygun bulunması durumunda ruhsat süresi uzatılabilir. Toplam ruhsat süresi altmış yılı geçemez. altmış yıldan sonraki sürenin uzatılması Bakanlar Kurulu yetkidir. Hükmü yer aldığından iki bin on üç yılı için ilimizde yeni başvurulan I A grubu maden ocaklarının ruhsatlandırılmasında ve mevcut I A grubu maden ocakları için temdit talebinde bulunan bulunulması halinde I A grubu maden işletme ruhsat sürelerinin beş yıl süreyle temdiden uzatılıp uzatılmaması konusunda il encümenine yetki verilmesi istenmektedir.
Söz konusu I A grubu maden işletme ruhsat sürelerinin beş yıl süreyle temdiden uzatılıp uzatılmaması hususunda il encümenine yetki verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Genel Meclisin takdirlerine arz olunur. Yusuf Şahan'ın ret oyuna karşılık İdari ve Hukuk İşler Komisyonu Başkanı Ömer Dayı ve arkadaşları.
Evet değerli arkadaşlar, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlarımız, etmeyenler, Yusuf Bey. Evet, oy çokluğuyla kabul edilmiştir.